Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Demir. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Age of History serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümüyle karşınızdayız. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hatırlarsanız geçen bölümde e, size oyunu genel olarak bir bahsetmiştim neler yapacağımızı. Bu bölümde ilerlemeye çalışacağız. Bakalım başımıza ne gibi maceralar gelecek. Evet, geçen bölümde Ermenistan almıştık hatırlarsanız. Bu bölümde arkadaşlar e, bu taraftan, yani batı tarafından Yunanistan ve Bulgaristan, güney tarafından ise Irak almayı düşünüyorum. Hadi bakalım alabilecek miyiz? Şimdi birkaç tur atlayarak öncelikle paramızı çoğaltalım. Şöyle arka planda müzik ekledim, oyunun müziğini ki sessiz kalmasın. Şöyle nüfus artışını verelim. Nüfus artınca çünkü askerler de çoğalıyor. Tamam. O zaman arkadaşlar ilk hedefimiz Yunanistan olsun. Evet, ilişkimiz adam çok kötüymüş. Hemen sınırına askerleri yerleştirelim. Şöyle. Çanakkale'ye doğru basalım. Şu şekilde. Dengeyi sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hatta şu gerideki ordumuzu da ileri götürelim. İzmir'e kadar. Şöyle. Bu arada size bir önerim var arkadaşlar oyunla ilgili. Eğer deniz kıyısı olan bir ülkeniz varsa tüm deniz sınırlarına liman basın. Yani liman yapın ki sürekli denize açılabilin. Mesela ben de şimdi şu Tekirdağ mesela liman basarak işte başlıyorum. Her, hepsine liman kuracağım. Buraya da liman kuracağım. Askerler denize açılabilsin diye. Liman olmazsa denize açılamazlar arkadaşlar. Bu arada ses seviyesi yüksekse yorumlardan belirtin arkadaşlar. Onu düşürürüm ben. Sorun yok. Hemen şuraya da liman kuralım. Tamam. Mesela ekonomiler de önemli arkadaşlar burada. O tarafın ekonomisi altmış altı bin. Benim ekonomim kaç? yüz yirmi bin. Ekonomiyi biraz daha büyütmemiz lazım. Teknoloji seviyelerimiz varmış. Bunu neye verelim? Ekonomi büyümesine verelim. Önemli. Şöyle. Bu videolar biraz daha kısa olacak demiştim arkadaşlar. Evet, altı yedi dakikalık videolar geri dönüyorum. Ne verelim buna? Şimdi biraz daha bekleyelim. Bekle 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 bekle. Daha sonra ittifak arayışlarını diyeceğim. Mesela Ukrayna ile kuralım diyecektim. Kuramazmışım. Neyse. Neyle kurabilirim mesela? Almanya ile kurabilir miyim? Yok, Almanya ile ilişkimiz kötü. Geliştirmeye çalışın. Fransa ile çok kötü. İngiltere ile iyi. Belki İngiltere ile kurabilirim arkadaşlar. Mesela ittifak için benden ne istiyor? He. İlişkilerimizi geliştirirsek kurabiliriz belki de. Pekala. İyi. Her şey hazır görünüyor arkadaşlar. Ben Yunanistan'ın savaşımı ilan ediyorum. Size savaş önerisi arkadaşlar. Eğer büyük bir, eğer şöyle bir, yani bir ülkeye savaş ilan ediyorsanız önce onun saldırmasını bekleyin ki onun ordusu azalsın, sonra siz daha fazla orduyla girin. Yani benim önerim bu. Ben bazen onu kullanıyorum, işe yarıyor. Aa, İran savaş ilan etti. Olamaz. İran bize savaş ilan etti. Bu hiç de iyi olmadı. Ben şu taraftaki ordularımı oraya kaydırmam lazım arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Yunanistan'ı işgal etme planlarımız da suya düşmüş oldu böylece. Beklenmedik oldu bu. Hemen şuralara ordumuzu kaydıralım. Biraz ilerleyecek mecburen. Olamaz. Çok kötü bu, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tüm gelirimiz buna gidiyor. Bu olmamalıydı. Biraz öyle gidecek arkadaşlar. So, problem yok ama ben bunu daha sonra düzelteceğim. Ordularımız geliyor zaten. Şu an paramız ekside maalesef. Ne yapabiliriz? Şu Ankara'daki ordumuzu ters edebiliriz. Orduyu ters ederseniz arkadaşlar, yani dağıtırsanız geliriniz artar. Artmadı ama pek. Neyse. Ordumuz geldi. Şimdi ordumuz kapışmaya başlasın. Umarım alırız geri. Evet, bölgeleri geri almaya başladık. Artıya da çıkıyor paramız. Hemen şöyle ilerleyelim. İlerleyelim. Başka ne yapabiliriz? Biraz bekleyelim. Tamam. Olamaz. Çabuk savunma yapmamız lazım. Şuraya biraz asker yollayalım. Şimdi şuraya biraz asker. Kalanını da buraya. Ee, şu askerleri şuraya yollayalım. Şu askerleri şuraya. Şu askerleri şuraya. Şu askerleri de e, şuraya yollayalım hadi. Evet. Topraklarımızı geri alıyoruz. Hatta onun topraklarına da giriyoruz. İran'ın topraklarına yani. Şöyle. Ordularımın bir kısmını da geri göndereceğim arkadaşlar. Ki gerideki ordular da halledilsin. Gerideki İran orduları da. Ordu bas. Ordu bas. Normalde Yunanistan'ı işgal edip sakince Bulgaristan'ı da işgal edecektim arkadaşlar ama nereden çıktı bu şimdi? Şöyle. Hop. Ne oluyor? Heh. Şöyle İran'ı işgal ediyoruz. Amacım çok fazla toprak almak değil arkadaşlar. Şöyle sadece kendi topraklarımı kurarsam yeter şimdilik. İran'la savaşmak istemiyorum zaten. Mesela İran'ı ben barış müzakeresi göndereyim. Kendi topraklarımı geri... Aa, yok böyle olmaz. Böyle olmaz. Kendi topraklarımı geri almak istiyordum ama izin vermiyor. İyi. Kendi bilir. Ben de onun topraklarında ilerlerim böyle. Yıldız kazanırım. Şu, şurada... Aa, orada basamıyorum. Neyse ama onun ordusu da bayağı azaldı. Ben şöyle ilerliyorum. Tamam. İşgal etmeye çalışıyorum. Ne yapsak? Şuraya ordu basalım. Güzel. Onun ordusu zayıflıyor yavaş yavaş. Oraları ben geri alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Video kısa sürecek dedim. Biraz uzayacak büyük ihtimal. Çünkü beklenmedik bir olaydı. Hop. Heh. Heh. Buradaki ordusu bitti.
Buralardaki ordusu bitti. Artık saldırı pozisyonuna geçebiliriz. Hemen şöyle. O zaman arkadaşlar Yunanistan'ı işgal etme bölümü sonraya kaldı. Maalesef. Hemen şöyle ordularımızı gönderelim. Şuraya şu kadar ordu yeter. Şunu da gönder. Tamam. Kalanını ileri. Kalanı e, o cepheye gönderebiliriz. Birazdan yine barış müzakeresi teklifi atacağım arkadaşlar. Tüm orduyu buraya göndersem alabilir miyim acaba? Alabilir miyim? Aldım. Güzel. Hemen şöyle. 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 Ve şöyle. Tamam. Daha sonra daha çok güçlenip İran'a yeniden saldıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet. Artık İran'a barış teklifi gönderiyorum. Nereleri isterim? Şuraları alırım. Evet. İran kabul eder, edecek misin? Etti. Evet arkadaşlar, basitçe İran'la savaşımızı kazandık. Ve o, yani ordularımızı kaybetsek bile, çekişmeli bir maç olsa bile zaferlerle ayrıldık. Ufak bir toprak aldık. Neyse, video çok uzamasın. Ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, o zaman bir başka videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün İran'la savaştık. Yunanistan sonraki bölümü kaldı. Neyse. E, şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Görüşürüz.